Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ömer İbni Ata'dan rivayet edildiğine göre Nâfi` İbni Cübeyr onu Sâib İbni Yezîd İbni Uhti Nemir'e göndererek Muâviye'nin namaz kılarken kendisinde gördüğü durum hakkında bilgi istedi. Sâib de şunları söyledi: Evet, Muâviye ile birlikte maksûrede cuma namazı kıldım. İmam selam verince ben olduğum yerde ayağa kalkıp cumanın sünnetini kıldım. Muâviye evine gidince bana haber gönderdi ve şunları söyledi: Bir daha öyle yapma. Cuma namazını kıldıktan sonra biriyle konuşmadıkça veya mescitten çıkmadıkça cuma namazına bir başka namaz ekleme. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize konuşmadıkça veya mescitten çıkmadıkça farz namaza bir başka namazı eklememeyi emretti. Müslim. Semura radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Her kim cuma günü abdest alırsa ne iyi eder. Hele boy abdest alırsa o daha iyidir. Ebû Dâvûd, Tirmizî, Nesâî.